Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Semih Eyüp. Bugün sizlere çok değişik, böyle güzel fightları yaşadığımız bir videoları, güzel vuruşları yakaladığım bir videolar, öyle havada havada böyle uçarak kaçarak şeyler değil. Değişik, ilginç bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce beğeni atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim.
Ev.
Kulübeyi aldın mı kulübeyi? Araba geliyor.
Kulübeyi almam.
Araç. Arkamız.
Çok güzel durdum bence. Gittiler mi?
Gittiler gittiler. Ve tepeden de sıktılar onlara.
Araba geldi.
Araba.
Aldım birini. Araba yanıyor.
Hah, loot orada.
Burada burada adam var.
Aşağıda adam.
Açıkta adam var.
Aşağıda.
Canı bir.
Baygın. Baygın.
Ay, kit yok mu kimsede ya?
Oy oy oy. Al şunları ya. Gel.
Takım çıkıyormuş bir de.
Bir daha dönsene kanki, çıkarsa tek tek
Vallahi.
Tek kişi tek evin içinde gördüm.
vu Düşüreceğim, düşüreceğim onu şimdi, düşüreceğim şimdi.
Ali bomba at oraya. Belki girer.
Evet, tık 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 düşüreceğim. Çık göster. Dur la dur, şunu bırak ya, salak bu ya.
Tek kişi aynen.
Abi akıllı oyuncu bak, sessiz sessiz duruyor. Kim daha ateş etmedi araba. Yo, iki kişiler.
Atladı, şurada da var, şurada da var, şurada da var.
Marked a location.
Bunlar <chuckles> bunlar ne yapıyor?
Oo, tuza...
Yılan la bunlar.
Nasıl bir tuzağa düştük gençler.
Bo bomba hazırlıyorum.
Bak bak, vurun şunu, vur şunu.
Dur kanki.
Yan evde var hala. Bu evde adam var, bu evde adam var.
Watch out!
Bekle.
Lan burada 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 yardım yardım. Beni bitirmeye oynuyor.
Ben kaldırayım, sen bak.
Kaldır sen.
Ali düşme ona be.
<laughs>
Oy. İyi düşürdü lan.
Ona da düşmesin be kardeşim ya.
E düştü kanka, ne yapayım şimdi?
Geliyor. Gittim ya. <laughs> Adam bizim
Ali'nin canı hızlı mı gidiyor? Arkadaşlar ölen adama hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü niye? O bir delirmiştir artık. Arkada araba. Mehmet.
Abi benim arkam da var abi, arkam.
Diyorum.
Ya çok yakın, hemen dibim.
Can basıp geleceğim sana.
Bana gelme gelme, gerek yok abla. Hemen tepemde adam var burada, bomba atıyor size. Çok iyisin abi ya. Helal olsun.
Sis atıyorum.
Eyvallah sen de iyisin. Ya bu adam oyun, oyuncu.
Hayırdır kardeş?
Kaldırayım.
Bu adam oyuncu mu ne? Eyüp abi.
Dayanamayacağım artık.
Eyüp abi gözünü seveyim kayda bak.
Sal onu da bana yallah. Güzel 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 güzel.
Ne oldu bu?
Sana gelmem lazım.
Dağdan aşağıya iniyor adamlar. Düştü. Çok güzel. Solumuzdakiler var. Solumuzdakiler ve sağımızdakiler kaldı. Arkana geçmiş.
Lan arkam gelmiş.
Yat bir yere.
Yattım yere.
Yat bir yere. O bana koşacak. Sen öbür tarafa bak. Tamam, bu, bunlar da gitti. Sağdaki iki kişi kaldı. Onlar hala oradalar mı ki?
Herhalde. Ben herhalde öleceğim ya.
Evet.
Ba- <chuckles>
Daha doğru koşuyor adam. Düşürdüm birini. Arkadaşı ona koşacak. Arkadaşı burada herhalde.
Marked a location.
Ali. Kesin. Yav. Abi düşme diyor demeye kalmıyor ya.
Kanki arkadaşın orada dedi.
A.
Ben de oraya eğim aldım. Ne yapayım?
A. Kesinlikle düşme diyeceğim, pat düşüyor. Arkadaşıma gideceğimi zannetti. Düşmen tabi bir yerde iyi oldu.
Yok yok, bu tarafımızda bir olay döndü.
Marked a location.
Çünkü o arada ben bu tarafa bakıyordum.
Geldi geldi, araba geldi. Pus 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 geliyor. Mavi. Çıktı, sıkıyorum. İki nakat var.
Arabadan düştü öldü ya.
Gerizekalı bunlar ya.
Ben yere iniyorum.
Buraya mı indiler?
Evet.
Dal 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 dal.
O B S S'i.
Ananı avradını.
Oh oy oy.
Çekilin.
Arkanda ev ev şurada bir yerde.
Watch out!
Tamam aldı onu, o da onu aldı. Tamam.
Bitti mi?
Elime sağlık. Elime sağlık. Ne vurdum adamları be.
Oo.
Hı hı.
Kanka basıyoruz artık, yapacak bir şey yok. Sen sık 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 bize vurdurtma. Ah be.
Bomba atıyor abi. Kalkan kuracağım oraya. Gel gel abi gel buraya gel. Dön gel. Bomba atar yine o. Baygın.
Araç. Ha bizimki. Çatıdalar.
Abi şey, bunlar dört kişiymiş bu arada.
Hı hı. Aynen.
Bir de dışarıdan geldi. Abi o tarafa yanaşma fazla. Üç numara abi, abi orada, oradan gösterse vurursun değil mi?
üç numara oradan bize bir nak alırsa.
Göstermiyor. Bana da göstermiyor.
Ben bir tane neydi attım yukarıya. Gitme gitme abi gitme gitme gitme.
Ulan bir düşmediler be. Ne atacağımı şaşırdım.
Oha, görmeden vurdu.
Bomba varsa versene Murat. Bomba varsa versene.
Uhu.
Hoş geldin.
Abi nasıl bayıldın sen?
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Oyun kanka sen.
İyi bir yaramazlık yok. Eyüp nerede?
Buradayım kanka.
Oyunda.
Ne örüyorsunuz la?
Can,
Yayında
Çatıda biri.
can az köşede. Aynen yayındayız.
Yayında.
Ha, pardon.
Pusuyor bak. Pusuyor.
Enemies ahead!
Ha. İkisi de orada.
Ee, no no live.
İkisi de çatıda.
Abi yukarıdan vurdu.
Watch out!
Nasıl vuramadım? Gel gel.
Watch out!
Evet.
Marked a location.
Helal.
Helal sana.
Yatın lan aşağı.
Helal.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Ay benim canım.
Öyle de girilmez be kankam ya.
Girmedim kanki.
Aa, hala abi.
Oğlum biri daha var. Şunu vur lan. Vur şunu Kaan.
Geliyorum abi.
Kendini seyfe al, ortada durma. Kan.
Adamını kaldırıyor. E Eyüp'ü kaldır. Eyüp'ü kaldır.
Kaldırıyor mu Eyüp abi, kaçıyor.
Lan ne kaçacağım ya.
Vallahi silah buldum, sevindim.
Bu adam sende bak, direkt oynayacak.
Direkt gelecek evet.
Ölümüne bomba atacağım ben sana.
Ananı avradını. Abi gel. Arkalayacak büyük ihtimalle bunu. Bura temiz abi.
Bombayla öldü çünkü.
Öldü mü?
Hmm. Oğlum. Kardeş geliyorum. Aşağı düşme, düşme. Hayırlı işler babacım.